Nefis görmediğini inkar etmeye meyillidir. Ama kalbi nefse hakim olanlarsa nefsi bu tadı almasa bile bunu kabul ederler. Allah'ım bizi hakkı kabul edenlerden eylesin ve hakka tabi olanlardan eylesin. Batılı da batıl bilip batıldan nefret edip yüz çevirenlerden eylesin. Amin ya Erhamer Rahimin. Efendi Hazretlerimiz devam ediyor. Bilhassa da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem varken tarikata ne lüzum var diye der, avuyu, zehri yer. Bu manevi zehri yer. Çünkü kafada felsefe yapmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselam var, hadis-i şerifler var. Ne gerek var tarikat aliye der. İşte Büyükşeyh Efendi İsmet Garibullah Kuddise Sırruh tarikatı inkar edenlere öyle güzel cevap veriyor ve ispat ediyor ki karşısındakilere konuşmaya söz kalmıyor. Buyuruyor ki Muhammed kafidir dersen muazzam. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kafidir, yeter, ziyade büyüktür, mürşide ne lüzum var dersen bir bilgi haber veriyorum diyor şimdi Büyükşeyh Efendi Kuddise Sırruh. Peki ya, ya Sıddık'tan niçin Selman Muallem? Selman-ı Farisi Ebu Bekir Sıddık'tan niçin ders aldı? Efendi Hazretleri bir gün hutbeye çıktı Cuma'da. yirmi beş sene en az var. Sevir mağarasında kafirlerden, müşriklerden saklandıkları Sevir mağarasında Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri dedi ki ya Resulallah, o kadar yaklaştılar ki eğilseler bizi görecekler. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Bismillah, Kur'an-ı Kerim'e ayet olarak geçti. La tahzen, hüzünlenme, merak etme. İnnallaha ma'na, muhakkak ki Allah bizimle birliktedir. İşte tarikat-ı aliye, hakikat Allah'ın Celle Celaluhu bizimle olduğunu bilmesi, seninle olduğunu bilmendir. Allah'ın kalbinde nurunun tecelli etmesini görmendir. Allah hep bizimle ama biz göremiyoruz o tecelliyi. Ne zaman o tecelliyi görüyorsan Allah'a yaklaşmışsın. O tecellinin devamlı sende olduğunu görüyorsan artık Mevla'ya vasıl olmuşsun inşallah Rahman. Efendimiz Aleyhisselam dedi Efendi Hazretleri, Ebu Bekir Sıddık'ın tuttu ellerinden, alnını alnına dayadı ve Efendimiz Aleyhisselam Ebu Bekir Sıddık'a orada te- teveccüh etti. Sonra Efendi Hazretleri harika bir söz söyledi. İşte arkadaşlar, nasıl ki İslamiyet bir hidayettir, İslamiyet içinde buna da inanıp inanmamak bir hidayet meselesidir dedi.
Anlat, geç. Herkesi ikna, ispat etmeye çalışmaya gerek yok. İkna ve ispat için, bu yolun güzelliği, hakikati için söz söylenir. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Bu bir nasip meselesidir. Bu zaten zevki bir meseledir. Kimseye tarikat-ı aliye zorlanmaz. Fakat böyle büyük bir nimetin olduğu, büyük nimeti din kardeşlerimizin de yaşaması için gayret edilir, dua edilir. Zorlanarak değil. Ki madem öyle Selman-ı Farisi Ebu Bekir Sıddık'tan niçin ders aldı diyor Büyükşehir Efendi. Muallem diyor, kelime manası öğretilmiş, ders almış demektir. Sahabelerin hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ders almıştır. Bir zikir çeşidi, bir zikir metodu almıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete gidince, Mevla'ya ebedi kavuşunca dünya hayatı devam ediyor. Ne olacak? Kıyamete kadar bu yol devam edecek. Hem ehl-i sünnet yolu, Efendimiz Aleyhisselam'ın yolu, Allah'a vasıl olma yolu devam edecek. İşte Selman-ı Farisi radıyallahu anh, ashab-ı kiramın çok önemli zatlarından birisidir. Hikayesi uzun ve çok güzeldir. İnşallah onu bir derste anlatmak lazım. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan ki Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ümmetimin hepsinin imanı bir terazinin bir kefesine konulsa, Ebu Bekir Sıddık'ın ki bir kefesine konulsa, Ebu Bekir'in radıyallahu anh imanı daha ağır gelir. İşte böyle büyük bir iman bilgiyle oluyor. Manevi bilgiyle. Bilmeden hiçbir şey olmuyor. Ben Allah'a inanıyorum demekle olmuyor, yetmiyor yani. Yani nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Bu Allah dediğimiz Celle Celaluhu zat kimdir, kim değildir? Nasıl bir zattır? Bu bilgi de yetmiyor. Ona nasıl yakın olunur? Bu da yetmiyor. Ona nasıl vasıl olunur? Bu da yetmiyor. Onunla nasıl hemhal olunur? Hep onunla olunur. Hep onun rıza şerifi üzere olunur. İşte tarikat aliye hakikat bu yolu gösteriyor.